İşte gördüğünüz gibi kardeş. Vatanı için, bayrağı için canlarını feda eden şehitlerim Ahmet'in, Mehmet'imin burada bile rahat bırakmıyor. Hain oğlu hainler, o hainler Allah'ından bulsunlar. Ben onları Allah'a havale ediyorum. Bu vatanı için, bayrağı için biz canımızı seve seve vermeye hazırlık diyen insanlarız. Ama bak şu hale bak ya. Şu şehitlere yapılacak bir şey mi ya? Ben onları Allah'a havale ediyorum ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Zaten pazar günü de güvenlik burada olmayınca çocuklarımı burada bütün mezarları hep kırmışlar. Evet valim. Tamam. Tamam valim, kusura bakma. Ya valim, Nazım İsmail evlatlarım. İlla hepsi zarar versin, ondan sonra olsun dedim ya, bu ne ya?
Mezarlara mı zarar vermişler?
Hepsi. Hepsi. 60-70 tane.
Ya benim çocuklarım size ne zarar var? Bu insanlar size ne zarar var ya?
Yatanların sağ ne zarar var? Yatanların.
Ya Rabbi, ya Rabbi, sen büyüksün ya Rabbi. Ya vatan için canlarını vermişler. Bu hain oğlu hainler. Nasıl eliniz kıydı ya? Nasıl canınız ya?
Bugün çalışanlar için.
Vallahi geldik komple.